Evet verin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebek Aa! Götümü sikiyorum ya.
Kanka yemek yok bende.
Kanka bende yemek yok.
Harbiden ne yapacağız? Orçun markette. Kanka harita var, harita var, harita var, haritaya bakalım.
Kanka Orçun Market buldum.
Yemin et.
Kanka bak Orçun Market.
Biliyorum biliyorum. Nerede Orçun market?
Şaka yaptım. <laughs>
Burası da.
Kanka gelme ya, ben yatağımda uyuyorum.
Kanka şöyle edelim mi? Dostlar niye bana zengin diyorsunuz ya? Yani böyle zımbırtı ev ya. Kanka! Kahya nerede?
Öyle. Kanka ne yapıyorsun?
Bak sonun böyle olmak istiyor mu? İstemiyorsa yani anladın sen. Ya! Ana ne yapıyorum burada?
O
Arkadaşlar görüyorsunuz. Muhammed Bebek benden kaçıyor. Muhammed Bebek gel buraya, seni sikeceğim.
kanka iki canım var, emin misin?
Ben Ender sandığımda bir şey alacağım. Benim Ender sandığım var.
Ah!
Kanka bak.
Kanka,
Neredesin?
gelme. Gel lan buraya.
Ha ben ahtapota gidiyorum. Ahtapot gelecek mi? Ben ahtapota gidiyorum.
Hmm.
Bu ses ne?
Kanka beni sikmeye geldi.
Kanka bu ses? Hatırlıyor musun?
Herobrine. Evimizi sikmeye geldi.
Hayır kanka. Korku. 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 Korku modu. Ananı satayım. Korku modu var kanka. Yemin ederim korku modu var. Korku modu var kanka, hemen yanıma gel.
Kanka sana bir şey göstereyim mi? Hello motherfucker.
Hello. Kanka.
Evet.
Aşağı aşağı in. Bizim şey burası.
Koruma yeri mi?
Evet. Kanka ama bir şey alma kanka. Yemek var mı? Yemek varsa al, tamam mı? Yemek var mı? Biraz bana da versene ya.
Kanka ya ne? Kanka anlayacağım bir dakika.
Biraz biraz biraz. Kanka versene. Ya hepsini alma. Eşya düşmesi var.
Bana ne yazacağım?
Bak.
Emir. Kanka. Kanka canavar var. Kanka canavar var.
Oha, ne olmuşsun sen oğlum?
Kanka canavar var. Kanka canavar var. Kaçıyorum. Kanka beni kendini işin Allah'ını seversen.
Hey hey hey, seni var ya. Göt peşi ışınlarım göt.
Kanka
Eşyaları çalıyorsun.
eşyalarım çalıyor.
Evet. Adamın sesi
<laughs>
Bütün eşyalar. İnşallah kendine şey yapabilirsin.
Kanka canavar var. Kanka için girdi.
Gel gel. Gel gel. Bunları al. Kanka bunları al, gel gel. Bunları al. Kendine bir şeyler verirsin. Gel. Kanka gel.
Kanka ne? Kanka boğuluyorum.
Aa, bak bu.
Kanka.
Şimdi kanka eşyalar alırsan seni sikerim.
Bakıyorum.
Ender sandığım var bak. Ender sandığım var bak burada. Seni sikerim. Ah çal. Benim Ender sandığıma sen yok mu? Al lan.
Kanka bakayım sadece ya.
Gel. Bunları ben, sandıkları ben yapmıştım.
Ne bakıyorsun ya?
Bekle ben yukarı.
Onu satayım elmas. Kanka. Kanka yaşıyorsun yok mu ya? Fakirsin harbiden.
Git bakalım buradan.
Ya kanka yeter ya, ben çıkıyorum.
Ben gel gel gel. Kanka kanka gel.
Vallahi lan yası. Vallahi.
Nereden banlıyor?
Vallahi.
Aha.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın.
Bak sunucudan dünyadan at diyorum kanka, bak yapma.
Bakın.
Operatör veriyor bak.
Ya sunucuya zarar veriyorsun git ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl bir arkadaş satıcısı. Bir de o kadarcık kankan diyorum.
Ya çok arkadaşlar haklı değil miyim? Sunucuya zarar veriyor. Orospu çocuğu.
<laughs> Orası çocuğu sandıkta kaç tane cam var?
11 Ben kendim sunucu açacağım. Gerçekten açacağım. Nasıl açacağım biliyor musun? Bak menüye bas. Bastığında sunucu kısmına git. Sunucu ekle de. Sunucunun adını koysun. Sunucu IP'ni söylüyorsun. Sonra bir tane dünya açıyorsun. Sonra.
Oh. <laughs> Arkadaşlar.
Kanka. O senin ayakkabın mı? Bana versene şuradakini. Şu ayakkabı.
Kanka benim değil.
Kimin?
<laughs>
Kaç giyiyor abi?
50'lerde. <laughs>
Ne? Ne diyor oğlum? O zaman bu kimin? Şuradaki ayakkabı.
Büyük ayakkabılar bu.
Hı hı. Bak bak bu kimin? Bu.
O benim. <laughs> O benim. <laughs>
Oo,
Abimin eller saçları. Ya ya ya. Ya amına.
Bak sunucu kısmına git. Bak böyle sunucu ekle. Sonra sunucu IP'si ne olsun? Adı. Sunucu adı.
Üzeri yarrak siken.
Hayır kanka şey olsun. Bebek baby modda olsun. Baby mod.
Kanka.
Baby mod Üzeyir Demo King.
Kanka kayıttaydım. Kanka kayıttaydım. Kayıttaydım. Kayıttaydım ya. Küfür ettik.
Baby oyna. Baby oyna.
Kanka.
Kanka yapma.
Kanka gördüler o. Neyse.
Kayıtta değilsin değil mi?
Kayıttaydım.
Oyna.
<laughs>
Net. Ukta net yazdım.
Görmem gerekiyor. Ne yapacağım bir daha göstersene. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın? Videoda bakacağım, videoda bakacağım. <laughs>
Bak. Bana ne oldu?
Aa, kamera burada ya.
Ben de senin videona bakacağım oğlum.
Ay.
Bakacağım, sen de nasıl yaptın?
Ay. Kanka bak şöyleydin.
Hayır bak böyleydi bak.
Ya. <laughs> İyi arkadaşlar. Bugün de bu kadar, görüşürüz.
Böyle videonun ben ta